Duruş Haber'den herkese merhabalar, mutlu akşamlar. Yepyeni bir yayında karşınızdayız. Rojava'da flash gelişmeler var sevgili dostlar. O <coughs> pardon, onları size aktarmadan önce xêra dê bavê xwe. Migo xêra dê bavê xwe, mecbur bavê xwe, xatirê bavê xwe iştine. Yayını beğenmeyenler bir yayını beğensinler. Abone olmayan dostlarımız da bir zahmet abone olsunlar. Yani videonun altında abone ol butonu yazıyor. Yani açık açık diyor abone ol. Bu beğen butonu böyle bir işaret koymuşlar. Bir beğen arkadaşlar, bir bildirimimiz herkese ulaşsın. Sonra geliyorlar vay efendim Havali Metin ben kaçırdım tekrarlar mısın diyorlar. Arkadaşlar Minbiç şu anda savaş haritasında Demokratik Suriye güçlerinin kontrolüne geçtiği görüyoruz. Sarı sarı oldu. Yani birkaç saat önce de yeşildi. Yeşildi. Minbiç'in kent merkezi de Demokratik Suriye güçlerin kontrolüne geçildi. Minbiç'in köyleri, evet arkadaşlar Minbiç'in köyleri bakın haritada reji gösteriyor. Bak reji gösteriyor. Buralar Minbiç'in köyleriydi sevgili dostlar. Bak Minbiç'in köyleri Demokratik Suriye güçlerin kontrolüne geçtiğini haritada görebiliyoruz. Sarı oldu. Artık Minbiç merkeze de az bir zaman kaldığını da sizlerle paylaşalım. Dün gece başladı. Aslında dün Demokratik Suriye Güçleri Basın İrtibat Bürosu bir açıklama yayınladı. O açıklamada taarruza geçtiklerini açıkladılar. Dilerseniz o açıklamayı sizlerle paylaşalım. Demokratik Suriye Güçleri Tişrin Barajı ve Minbiç'in doğusunda Suriye Milli Ordusu'na karşı taarruza geçtiklerini duyurdu. Demokratik Suriye Güçleri açıklamasında bazı köyleri de geri aldığını bildirdi. Demokratik Suriye Güçleri Genel Basın Merkezi'nde yapılan açıklamada Minbiç Askeri Meclis'in bölgesi Tişrin Barajı'na yakın köylere yönelik bir arama tarama operasyonu yapıldı ve bazı yerleşim yerleri kontrol altına alındığını belirtildi. Açıklamada burada yaşanan çatışmada 10 tane Suriye Milli Ordusu üyesinin öldürüldüğünü, birinin de esir alındı. Ayrıca bir tankın da imha edildiğini kaydedildi. HTŞ öncülüğündeki silahlı gruplar Şam'a yönelirken Türkiye destekli Suriye Milli Ordusu da Tel Rıfat ve Minbiç'te kentlerine yönelik saldırılar başlatmıştı. Demokratik Suriye güçleriyle Suriye Milli Ordusu arasında özellikle Fırat Nehri üzerindeki Tişrin Barajı ve çevresinde şiddetli çatışmalar yaşanmıştı ve bu çatışmaların da hala devam edildiği bilgisi geliyor. Bir haritayı verelim. Bakın arkadaşlar, reji haritayı bir yaklaştır. Bir yaklaştır haritadan göstereyim. Bakın şu anda ekranda olan harita arkadaşlar. Bak silah şu anda oralarda çatışma var. Daha önce Bakın bu bölgelerde, bu bölgeler, bu köyler Minbiç'ten sonra yine aynı şekilde Suriye Milli Ordusu'nun desteklemiş olduğu grupların eline geçmişti. Ama savaş haritası biraz önce güncellendi ve bu güncellemeyle beraber artık orası da sarıya büründü. Minbiç şehir merkezine de az yakın, yani yakın birkaç kilometre kaldığını da sizlere paylaşalım. Bu da son derece önemli bir bilgi sevgili dostlar. <coughs> Şu anda mesela reji gösteriyor silahların olduğu yer sevgili dostlar. Orası Tişrin Barajı olduğu yer. Evet, barajın olduğu yer ve şu anda canlı savaş haritasında da iki çatışmanın da yaşandığı net bir şekilde haritada görebiliyoruz. Bu da Minbiç'te yaşanan önemli gelişmelerden birisi. Aslında çatışmaların başlayacağı dün açıklanmıştı. Dün Suriye Demokratik Güçleri Minbiç'e yönelik operasyonları başlattığını duyurdular. Hatta işte oradaki Türkmenler, Suriye Milli Ordusu'nun içinde bazı kesimler işte ateşkesi Demokratik Suriye Güçleri bozdu diye ortada bir ateşkes vardı. Ateşkesin Demokratik Suriye Güçleri tarafından bozulduğu yönde. Şimdi haritaya bakıyorum. Haritaya bakıyorum arkadaşlar. Minbiç üzerinde genellikle SİHA, yani Türkiye'nin SİHA'ları gözükürdü. Sürekli SİHA'larla o bölge vuruldu. İki gündür, bakın iki gündür Minbiç üzerinde ve Minbiç kırsalında SİHA'lar yok. SİHA'lar yok. Hatta iddia ediliyor işte Demokratik Suriye güçlerinin elinde bir teknoloji var. SİHA'ları düşürme teknolojisi olduğunu, yani SİHA'lar kalktığı zaman SİHA'ları düşürebileceğini yönelik bir teknoloji olduğunu ve bu teknolojiyle düşürdüklerini dile getiriyorlar. Hatta benim tahminime göre Türkiye ondan dolayı iki gündür Minbiç üzerinden demek ki SİHA'ları ondan dolayı uçurmuyor ve bir sürü köyün de sarıya büründüğünü görüyoruz. Yani şu anda bak mesela haritada net bir şekilde görüyoruz. Haritaya baktığımız zaman yaklaşık yarım saat önce arkadaşlar, bakın yarım saat önce de orası sarı değildi arkadaşlar. Demokratik Suriye güçlerinin kontrolü altında değildi. Ama Demokratik Suriye güçlerinin kontrolü altına geçtiğini görüyoruz ve Tişrin Barajı'nda da hala çatışmaların devam ettiğini de net bir şekilde görüyoruz. Bu da son dakika önemli bir gelişme olduğunu sizlere paylaşalım. Şimdi arkadaşlar bir sürü bizi sevmeyenler var. Yayınımızı spamlıyorlar. Size zahmet kanala abone olmayan arkadaşlarımız var. Kanala bir abone olalım. O chat'i kapat. Chat'i kapat arkadaşlar. Şu an beni izleyen kurban açıyor. Chat'i kapat. Videonun altında beğen butonu var. Bir de abone ol butonu var. Vallahi ayıp eşerme. Xwedê me xwe perîşan kir ya bir abone olun. O kurban açıyor.
Bir abone olun, kanalımıza destek olun. Arkadaşlar haberlerimizi sunduktan sonra da yorumlarınıza, kanalımıza yapmış olduğunuz bağışları da teşekkürlerimizi ileteceğiz. Bir yere ayrılmayın. Yayını sonuna kadar izlemenizi tavsiye ediyorum. Şimdi biraz önce, bir saat önce sevgili dostlar ajanslara bir haber düştü. Onu da hemen sizlere paylaşalım. Kobani'ye bağlı Şirin kasabasında bir SİHA tarafından kasabanın hedef alındığı açıklamış. Rojava Özerk Yönetimi'ne bağlı medya kaynaklarının açıklamasına göre Kobani sınırına bulunan Sirri kasabasının Türkiye'ye ait bir SİHA tarafından hedef alındığı bildirildi. Saldırıyla ilgili detaylar ve meydana gelen zararlarla ilgili henüz açıklanmadı. Bugün Demokratik Suriye güçleri kontrol altındaki bölgelerde Girespi batısındaki Kaz Ali köyü ve Tel Temir batısındaki Tel Tavil köyü de saldırıya uğradı. Rojava Özerk Yönetimi'ne bağlı medya kaynaklar bu saldırıların Türkiye ve Türkiye destekli silahlı gruplar tarafından gerçekleştiğini bildirdi. Saldırılarla ilişkin Demokratik Suriye Güçleri tarafından yapılan açıklamada ise Türkiye ve grupların Kuzey ve Doğu Suriye'nin farklı bölgelerde düzenlediği saldırıya karşı koyarken 16 arkadaşımız hayatını kaybetti. Şehitlerimiz en yüksek fedakarlıkla örneğini göstererek düşman saldırısına karşı direndi ifadesini de kullandığını da sizlere paylaşalım. Bu da son derece son derece önemli bir haber. Bir saat önce Rojava Özerk Yönetime yakın medya kaynakların yapmış olduğu açıklamalar. Ayrıca bugün flash bir gelişme yaşandı. Onu da hemen sizlere paylaşalım sevgili dostlar. Koalisyon güçleri Kobani kent merkezine girdi sevgili dostlar. Evet, yanlış duymadınız. Bu da son derece önemli bir açıklama. ABD öncülüğünde IŞİD'e karşı uluslararası koalisyon bünyesindeki askeri güçlerin bu sabah saat 10 sıralarında Kobani kent merkezine askeri araçları girdiği belirtilmiş. Bu da son derece önemli bir haber. Yerel bir kaynağın aktarmış olduğu habere göre bu sabah bir koalisyon kuvveti Kobani'ye girdi. Ancak kaynak Kobani'ye geçen gücün miktarı hakkında bilgi verilmedi. Aynı kaynak gücün Kobani'de kalacağı bilgisi de paylaştı. 8 Aralık 2024'te HTŞ'nin Suriye'nin başkenti Şam'ı kontrol altına alması ve Beşar Esad yönetiminin iktidarı son buldu. Esad'ın devrilmesinin ardından HTŞ'nin Suriye'nin büyük bölümünü kontrol altına aldı. Ayrıca Kobani'deki Rus güçleri de geri çekildi. Demokratik Suriye güçlerinin kontrolündeki bölgelerde Suriye Milli Ordusu ile Demokratik Suriye güçleri arasında çatışmalar başladı. Kobani hala Türkiye ve Suriye Milli Ordusu grupların saldırı tehdidi altında bulunuyor. Saldırı tehdidi altında ABD öncülüğünde IŞİD'e karşı uluslararası koalisyon güçleri Kobani'ye girildiği belirtiyor. Bu da son derece önemli bir haber. Arkadaşlar aslında Minbiç ile ilgili haritayı gösteriyor. Bakın Kobani sevgili rejide Haritada Kobani'yi de gösteriyor ve çatışmaların nerede yaşandığını, çatışmaların şu anda Minbiç kırsalında ve Tişrin Barajı'nda olduğunu da sizlerle paylaşalım. Net bir şekilde haritada da görüyorsunuz. Biraz önce de sizlere paylaştım. Dün akşamleyin Demokratik Suriye güçleri Minbiç'te karşı taarruza başlattığını açıkladı. Karşı taarruza başladıklarını dile getirdi. Bu da son derece önemli bir haber. Ya şeyi merak ediyorum. Bu CNN Türk'te bir gazeteci var. Fulya. Dün Fulya tünellerde yayın yapıyordu. Minbiç'te tünele girdiğini ve tünellerde yayın yaptığını dile getirmişti. Fulya'dan haber var mı arkadaşlar? Ben o kanalı izlemediğim için bazen sosyal medyaya görüntüleri düşüyor. Dün Minbiç'te başlayan bu saldırılardan sonra acaba Fulya orada yayın yapacak mı yapmayacak mı gerçekten merak ediyorum. Şimdi gazeteci hani Fulya gidip sürekli kamera karşısında şovluğa, bana göre şov yapıyor. İliştirilmiş bir gazeteci. Bakın iliştirilmiş bir gazeteci. İliştirilmiş gazeteci nedir? Savaşın yaşandığı yerlerde işte algı yaratmak için belli gazeteciler götürülür. Ona göre haber yaparlar. Fulya da onlardan birisi. Madem o kadar iyi bir gazeteci, o kadar iyi bir gazeteci, şu anda Minbiç'te çatışmalar yaşanıyor. Fulya'cığım gidip orada yayın yapsana. Fulya harelve de veşanepka. Git oradan görüntü paylaş. Twitter'da bir sürü takipçi kazanacaksın. Herkes seni alkışlayacak. Herkes seni alkışlayacak. Yok ama orada dediğim gibi arkadaşlar yayın yapmıyor Fulya. Onu da net bir şekilde <coughs> paylaşan dün de bir videosu sosyal medyaya düştü. Bayağı güldüm, bayağı güldüm. Yani gazetecilik adı altında hiçbir şey yapmıyor. Bakın gerçekten Fulya Öztürk gazetecilik adına hiçbir şey yapmıyor. Sadece korumayla gidiyor, şovunu yapıyor, ondan sonra dönüyor. Bu gazetecilik değil. Bu gazetecilik değil ve sürekli dikkat ederseniz kendini övüyor. Her kamerayı gördüğü zaman, mikrofonu eline aldığı zaman CNN Türk'te kendini övüyor, kendi gazeteciliğini övüyor. Onun dışında hiçbir şeyini yapmadığına şahit oluyoruz. Evet, hiçbir şeyini yapmadığına şahit oluyoruz. Şimdi arkadaşlar farklı gelişmeler de var. Onları da sizlere aktarayım. Dün Demokratik Suriye Güçleri Genel Komutanı Mazlum Kobani ile Suriye Kürt Ulusal Konseyi liderleri Heseke'nin kuzeyindeki Tel Beyde bölgesinde bir araya geldiğini sizlere aktaralım. Suriye Kürt Ulusal Konseyi heyeti ile Suriye Demokratik Güçleri Genel Komutanı Mazlum Kobani arasında görüşme yapıldı. Bu görüşme sonrası Suriye Kürt Ulusal Konseyi sözcüsü Faysal Yusuf'un verdiği demeçte ENKS heyetiyle Mazlum Kobani arasında uluslararası koalisyon yetkilileri katılımıyla gerçekleşen görüşmenin sona erdiğini, görüşmede yeni Suriye çerçevesinde Kürtlerin birliği ve dayanışmasının ele alındığı aktaran Faysal Yusuf, tarafların ENKS ile Demokratik Suriye güçlerinin arasındaki anlaşmazlıkları çözümü için görüşmelerin sürdürülmesi önemli konuda mutabakat kaldıkları dile getirmiş. Bu da son derece Kürtlerin birliği için bana göre son derece önemli bir gelişme olduğunu da tekrar tekrar aktaralım. Evet, tekrar tekrar aktaralım. Yeni gelişmeler de var. Onu da sizlere aktaralım. Şimdi Birleşmiş Milletler Suriye Özel Temsilcisi Suriye'nin kuzeydoğusunda Kürt liderleri yetkilileriyle Türkiye destekli gruplar arasında gerilim siyasi yollarla çözülmesi gerektiğini, aksi takdirde tüm Suriye için dramatik sonuçların doğabileceğini aktarmış. Bu da son derece bana göre önemli bir açıklama. Yani siyasetle diyorlar, diyalog yoluyla sorunu çözebilirsiniz diyor. Ama eğer diyalog yoluyla siyasetle bu sorunlar çözülmezse Suriye'yi daha kötü günlerin beklediğini açıklamışlar sevgili dostlar. Bu da bana göre Birleşmiş Milletler Suriye temsilcisinin yapmış olduğu açıklama son derece önemli. Şimdi ABD'nin son Şam Büyükelçisi de konuşmuş. Diyor ki Kürtlerle bir an önce bir araya gelip Ankara ve Şam ile müzakere başlamalıdır diyor. Evet sevgili dostlar, ABD Dışişleri Bakanlığı'ndan bir heyetini Şam'da gördük diyor konuşan eski büyükelçi. Heyet şu anda ABD'nin teröriste yer alan Ahmet Şar yani Kolani'yi söylüyor. Bir görüşme gerçekleştirdi. Bu durumu nasıl açıklanabilir sorusuna şunu söylüyor. Diyor ki bu konuda değineceğim iki önemli nokta var. Birincisi 2012 yılından beri HTŞ ABD'nin terör örgütü listesinde yer alıyor. ABD'nin Suriye'deki büyükelçisi olarak çalıştığım dönemde terör listesine alınması için benim öncülüğümde çalışmalar yapıldı. Ancak son 7 aydır 8 yılda şimdiki HTŞ'yi terör listesine almak için yasal bir dayanak bulmak oldukça zor oldu. Bugün 2024'teki durumu 2010'daki Irak El-Kaide'si olan ilişkileri farklıdır. Sanırım ABD'li yetkililer Şam'da Kolani görüşmesi hem HTŞ'nin değiştiğini hem de Ahmet Eşşar'ın Suriye'nin geleceği önemli bir siyasi figür olduğunu göstergesidir diyor. Yani görüşmeler yapıyor, ABD de görüşmeler yapıyor ve Türkiye'de çağrılarda bulunuyor. Diyor ki derhal bir an önce işte Ankara ile Şam'ın da diyalog yoluyla görüşmesi gerektiğini dile getirmiş. Bu arada Amerika Birleşik Devletleri'nden Suriye'de IŞİD'e hava saldırısı düzenlenmiş. Onu da paylaşalım.
Sevgili dostlar, ABD Merkez Komutanlığı tarafından yapılan açıklamada ABD güçleri dün Suriye'ye hava saldırısı düzenlediğini belirtti. Açıklamada Deir ez-Zor'da düzenlenen hava saldırısında iki IŞİD unsurunun etkisiz hale getirildiği, birinin de yaralandığı ifade edildi. Saldırıda örgüte ait silah yüklü kamyonun da imha edildiği kaydedildi. 20 Aralık'ta da Suriye'de düzenlenen hava saldırısında IŞİD lideri Ebu Yusuf ile bir örgüt mensubun öldürüldüğü belirtilmiş sevgili dostlar. Bana göre bu da son derece önemli bir açıklama ve şunu çıkarabiliyoruz. Suriye'de hala IŞİD tehdidi devam ediyor. Bakın, IŞİD tehdidi devam ediyor. Şu an bütün dünya şunu konuşuyor. Eğer Demokratik Suriye güçleriyle çatışmalar devam ederse IŞİD tekrardan canlanır. Bütün dünya diyor ki IŞİD'i yenen Kürtlerdir. Demokratik Suriye güçleri de demiyorlar arkadaşlar. Demeçlerine bakın, mesajlarına bakın. Diyorlar ki Kürtler savaştı. Kürtler tarihi bir direniş sergiledi ve IŞİD'i bütün dünyadan kurtardılar. Yani IŞİD bütün dünyanın başına bela olacakken Demokratik Suriye güçleri savaşları yapmış olduğu direnme sonucu, mücadele sonucu IŞİD'i bertaraf ettiler. Şimdi biliyorsunuz HTŞ artık Suriye'nin yönetiminde ve durumun ne olacağı herkes merak ediyor. Gerçekten herkes merak ediyor. Onunla ilgili de son dakika bir gelişmesi var. Suriye'de tüm silahlı grupların feshedilme kararı verilmiş. Suriye'de, bakın yanlış duymadınız, tüm silahlı grupların feshetme kararı verilmiş. HT lideri Golani katıldığı bir toplantıdan Suriye'deki silahlı grupların dağıtılması ve Savunma Bakanlığı himayesine girerek orduyla birleştirmesine karar verilmiş demiş. Peki Demokratik Suriye güçlerini nereye koyacaksınız? Suriye ordusu bütün silahlı grupların feshedilmesine karar vermiş ve çağrıda bulunuyor. Demokratik Suriye güçleri sizce silah bırakır mı? Bence silah bırakmaz. Suriye Milli Ordusu, Türkiye'nin desteklediği gruplar, Suriye Milli Ordusu sizce silah bırakır mı? Silah bırakmaz. O zaman ilerleyen zamanlarda yapılan açıklamalara baktığımız zaman, verilen kararlara baktığımız zaman Suriye'de savaşın daha da büyüyeceğini öngörebiliyoruz. Bakın, Suriye'de savaşın daha da büyüyeceğini öngörebiliyoruz. Bakın 15 gündür HTŞ kontrolü altında Suriye ve 15 günde Suriye Milli Ordusu'nun kontrolünde olan Minbiç, bugün Minbiç'in çevresindeki köyler Demokratik Suriye güçlerinin kontrolüne geçti. Bir haritada tekrardan ver. Arkadaşlar bu harita şu anda güncel canlı harita. Uzun zamandır haritayı sizlerle paylaşmıyorduk. Bakın bir biraz daha küçült, biraz daha küçült o köyleri göstermek için. Ne olmuyor, kalemle böyle göstereceğim. Bakın arkadaşlar haritada çizilmiş Minbiç'e yakın köyler. Arkadaşlar Minbiç'e yakın köyler. Bakın Minbiç'e çizebilir misin? Bak haritada çiz sevgili reji, çizebilirsen iyi olur. Bir çizelim, bir çizelim, bir çizelim. Bir görsünler yani halkımız. Ha. Bakın arkadaşlar nereden nereye bakın. Nereden nereye?
Alanı gösteriyor sevgili reji. Bak çizdi şu anda size. Oradan işte Demokratik Suriye güçlerin kontrolüne geçtiğini görüyoruz arkadaşlar. Böyle giderse haritanın da daha da genişleyeceğini söyleniyor. Zaten yerel kaynakların açıklaması, Suriye İnsan Hakları Gözlemevi'nin açıklaması Suriye'nin %40'ının Demokratik Suriye güçlerinin kontrolde olduğu söyleniyor. Hatta diyorlar ki Mazlum Kobani'nin açıklaması, şöyle bir açıklaması da varmış. Onu da hemen sizlere paylaşalım. Biz barış isterken biz savaşmayı bilmiyoruz demedik. Biz savaşmayı bilmiyoruz demedik. Biz kan akmaması için barışı savunduk ama gerektiği zaman da halkımızı savunuruz açıklaması yapmış. Ve dün akşamleyin zaten Demokratik Suriye Güçleri Minbiç'te karşı taarruza başlattığını açıkladı. Ve bu açıklama sonrası bir sürü köyün de ve haritanın da değiştiğini net bir şekilde görebiliyor sevgili dostlar. An itibariyle arkadaşlar 3000 kişi bizi izliyor. Hepiniz serçava seslere. Ama yayınımızı 1700 kişi beğenmiş. Yayınımızı beğenmeyenler, abone olmayanlar kanalımıza abone olarak bize destek olmanızı şiddetle öneriyorum. Çünkü troller var. Troller durmadan bize saldırılar yapıyorlar, bizi şikayet ediyorlar. Sırf bu yayınlar halkımıza ulaşmasın diye halkımızdan ricamızdır. Beğeni sayısını 2000 üstüne çıkarırsak çok memnun olacağımı da dile getirelim. Bakın artık o Tişrin Barajı'nı göstersene reji. Tişrin Barajı bak mesela orada iki tane silah var şu anda. Arkadaşlar bakın barajın olduğu iki bölge bakın orada baraj ve köprü var. Evet, baraj ve köprü var. Şu anda hala da orada savaşın devam ettiğini görebiliyoruz. Çatışmaların devam ettiğini görebiliyoruz. Harita değişir mi? Harita ilerleyen saatlerde Minbiç'te değişebilir. Minbiç'te de çünkü yaklaştıklarını biliyoruz. Hatta bazı iddialar var. Suriye Milli Ordusu'nun çok kayıplar verdiği de söyleniyor. Ama resmi bir açıklama olmayana kadar resmi açıklamanın dışında ben sizinle hiçbir şey paylaşmıyorum. Dün akşam Demokratik Suriye Güçleri Minbiç'te karşı bir taarruza başlattıklarını dile getirdiler. Ama dünkü çatışmalarla ilgili hiçbir şey sevgili dostlar, hiçbir açıklama daha yok. Suriye İnsan Hakları Gözlemevi'nden de bir açıklama yok. Türkiye'nin desteklemiş olduğu Suriye Milli Ordusu'ndan da bir açıklama yok. Türkiye kaynaklarından da bir açıklama yok. Uzman, savaş uzmanı, gazeteci CNN Türk'ün gülü Fulya Öztürk'ten de bir haber yok sevgili dostlar. Bazen Fulya Öztürk işte tünellere giriyordu. Arabayla Minbiç'te yayın yapıyordu. Dünden bu yana Fulya Öztürk'ten de bir haber olmadığı için net bir şekilde paylaşamıyoruz. Keşke hani Fulya şu an orada yayın yapsa da biz de emin olsak. Şimdi bütün sosyal medya dün akşamdan beri Minbiç'i konuşuyor, Minbiç'i konuşuyor. Benim de gözüm bir yandan Fulya Öztürk'ten, Fulya'nın Fulya'nın orada yayın yapmasını bekliyorum. Veya da oradan haberleri izleyicilere aktarmasını bekliyorum. Bakalım Fulya'dan ne zaman haber gelir arkadaşlar. <laughs> Ne zaman haber gelir vallahi merakla bekliyorum. Bir de alıyorlar eline sopayı, böyle haritayı veriyorlar. Arkadaşlar televizyon kanallarında emin olun ki orada konuşulanın %70'i yalan. %70 yalan arkadaşlar. Niye derseniz daha önce bununla ilgili bir ironi video paylaştım sizlerle. Bakın bir ironi video paylaştım. Ne hikmetse bu ülkede bir deprem olur, herkes deprem uzmanı olur. Suriye'de savaş başlar, aynı kişi, aynı zihniyet bize alırlar bir Vileda sopası, Vileda sopasını alırlar, Vileda sopasını alırlar. Orada açıklama yaparlar. Orada açıklama yaparlar. Bakın orada açıklama net bir şekilde yaparlar. Arkadaşlar birisi diyor ki neden sen orada değilsin? Arkadaşlar ben Metin abi niye sahada değil de evde yayın yapıyorsun? Arkadaşım ben savaş muhabiri değilim. Ben savaş muhabiri değilim. Ben yorum analizimi yaparım. Yorum analizimi yaparım. Onun dışında hiçbir şey benden gelmiyor. Şimdi benden gelmiyor. Ben Türkiye'de yaşıyorum. Ha söylesen Metin git Rojava'ya haber yap. Ben savaş muhabiri değilim arkadaşlar. Bu işi yapan muhabirler var. Her gazetecinin de ayrı bir görevi var. Fulya bir eskiden televizyon programlarında gündüz kuşağında evlenen, boşanan insanları bir araya getiriyor. Bir sonradan baktık. Sevgili Reji, sopayı da getirdi. Vallahi Vileda sopası da ekrana geldi sevgili dostlar. Evet şu anda bizim Vileda sopamız da ekranda. Bak haritada net bir şekilde <laughs> gördüğünüz gibi. Reji sen de filmsin ha. Vileda sopası dedik. Vileda sopası hemen geldi sevgili dostlar. Evet. Vileda sopası geldi. Vileda sopasıyla biz de böyle gösterelim. Biz de gösterelim. Arkadaşlar Metin Güneş mi Fulya Öztürk mü? Metin Güneş diyenler kanala abone olsunlar, yayını beğensinler. Yayını beğensinler. Size zahmet yayını beğensinler. Çünkü bu kanallar bizim için son derece önemli. Bütün halkımızın bu kanallara sahip çıkması gerektiğini üstüne basa basa vurguluyoruz. Şimdi arkadaşlar bazı görüntüler var, veremiyorum. Gerçekten veremiyorum. Keşke verebilseydim. Çünkü teyitsiz bilgiler arkadaşlar. Bakın sosyal medyada inanılmaz Minbiç'teki çatışmalarla ilgili inanılmaz görüntüler var. Füzeler fırlıyor, çatışmalar, mermiler. Ama teyitsiz olduğu için ben sizlerle paylaşmak istemiyorum. Teyitsiz olduğu için ben sizlerle paylaşmak istemiyorum. Teyitli bilgi dışında hiçbirisini sizlere paylaşmıyorum. Mesela görüntülere bakıyorum. Evet.
Arkadaşlar bu arada Kobani Minbiç tecrübesinde savaş durumu ile ilgili bazı kaynaklar da var. Onu da sizlere paylaşalım. <laughs> Demokratik Suriye güçleri diyor ki ABD koalisyonun araya girmesi ve şu sözleri vermesi üzerine Minbiç'ten çekilmişti. Ateşkes olacak. Fırat suyu sınır olacaktı. Minbiç merkezdeki sivillere dokunulmayacak, askeri güç bulundurmayacaktı. Ama bunlar olmadığı için Demokratik Suriye güçleri ateşkese uymadığı söyleniyor sevgili dostlar. Bu da son derece önemli bir açıklama olduğunu sizlere paylaşalım. Şimdi Kürtler de Rojava için bir oluyorlar, birlik oluyorlar. Onu da görüyorum, onu da görüyorum. Bu da son derece önemli bir açıklama. Mesela telife takılmaması için bir tane şeyh var. Bir tane şeyh var. Onu sizlerle paylaşmak istiyorum sevgili dostlar. O şeyhin açıklaması nerede şeyhimiz? Şeyhimiz nerede? Şeyhimiz nerede? Şeyhimiz nereye kayboldu? O gün hikayeye de atmıştım. Şu anda şeyhimiz. Heh.
Va roja nav nav têne belakirin dibê wê çine Şamê. Behsa navê min jî tê kirin.
Ses geliyor mu?
Wala Murşid wê çe Şamê yan jî Murşid bê ji xwe serokê grûpê ye. Kako ez ne serokê grûpa me,